Merhaba genç arkadaşlar. Bugün Türk milletinin vatan sevgisiyle destan yazdığı, kahramanlığın ve fedakarlığın zirveye ulaştığı bir günü anıyoruz. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Bu topraklar ecdadımızın kanıyla, canıyla savunuldu. Onlar "Çanakkale geçilmez" diyerek dünyanın en güçlü ordularına karşı göğsünü siper etti. Vatan sevgisiyle yanan yürekler, iman dolu kalpler düşmana geçit vermedi. Türk askeri aç susuz kaldı ama asla pes etmedi. Çünkü onların gözünde vatan namustu, bayrak onurdu. Mustafa Kemal Atatürk gibi büyük bir komutanın önderliğinde Türk milleti birlik oldu, destan yazdı. Onlar bu vatan uğruna şehit düştüler ama geride onurlu bir tarih, bağımsız bir millet bıraktılar. Bugün bizler bu topraklarda özgürce nefes alabiliyorsak, ay yıldızlı bayrağımız dalgalanıyorsa bunu Çanakkale'de can veren şehitlerimize borçluyuz. Onların kahramanlık ruhu damarlarımızdaki asil Türk kanında sonsuza kadar yaşayacak. Ey Türk gençliği, atalarımızın emanet ettiği bu vatanı onların azmiyle, cesaretiyle ve milli ruhuyla korumak bizim boynumuzun borcudur. Unutma, Çanakkale sadece bir zafer değil, Türk'ün dünyaya meydan okuduğu bir destandır. Ne mutlu Türk'üm diyene, ruhunuz şad olsun aziz şehitlerimiz.